Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elanur. Bugün sizlerle beraber böyle bir survival oyunu mudur nedir? Survival <laughs> oyunu oynuyoruz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Ben varım, hoş bulduk. Şunu da alayım, bekleyin.
Evet arkadaşlar, konuşamadım.
Kaçmaz.
Maalesef ki ben video girişlerinde böyle oluyor.
Sen balık köpeksini gördün.
Ha bak gördüm burada. Balık köpeğisi. Arkadaşlar bir de köpek balığı var. Bak size köpek balığını göstereceğim. Merhaba. Ay gelme. Gel.
<laughs> Geliyor bu arada.
Ölüyordum. Ay harbi ölüyordum.
<laughs>
Ay korktum.
Hızlıya gel.
Şimdi buradaki denizdeki çöpleri alıyoruz arkadaşlar. Deniz kirliliğini önlüyoruz. Çok mükemmel bir insanız. İşte bunlar sayesinde de böyle genişletiyoruz.
Ama tekrar bana bir
Heh, söyle.
açlıktan öldüm.
Aç. Oh!
Ya. Ya.
Ya
Aa, geri gel.
sen yemek yemeyi bilmiyor musun?
Ben burada ölmüşüm.
Ay, geri gelmiş. Sen yemek yiyeceğini bilmiyor muydun? Ya çok komik ya.
Aa, bunun eşya.
Çantaya giriyorsun ya. Çantada yemek var. Onları ye. Şimdi yemek yiyeceğim arkadaşlar.
Mama nerede lan? O benim yemeğim yok ki.
Çantada vardı önceden. Bir daha yemek ye.
İşte.
Oh doydum. Doydum.
Ya ben kendi ölümümle burada kalamam ki.
<laughs> Kalırsın, bir şey olmaz. Ben kalıyorum, sen mi kalamayacaksın? Ay çok komik. Gel. Oo, iki kutuyu da aldım.
Ya onları
<laughs> Çok iyi. Alalım.
şuradaki kutuları da ben alayım bari.
Ben bir şey alırken bir şey gönderiyorum.
<laughs> Bana geldi.
O ben aldım. Yo ben aldım.
Seni döverim. Seni bak döverim.
Döv de göreyim. Şunu da alır mıyız?
Göreceğiz. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım.
Ben nasıl aldın ya?
Aldım bile.
Gözükmüyor.
Ben attım. Ben alacağım.
Hayır.
Hadi.
Aldın ya. Üf, gidiyorum ben.
<laughs> O gelmezse ha geldi.
Tahta parçası alıyorum. Bir dakika, ben ne yapayım?
Da yukarı kat.
Şimdi.
Şimdi yukarı kata yapalım. Buraya da alın.
Düz. Ne oluyor ya?
Daha alt kata geçiyoruz.
Düz olanda.
Mükemmel bir şey.
Al bak ne yaptım. Ay ne oluyor bir dakika.
Reklam.
Bir dakika.
Ne oluyor?
Bak koydum. Bak.
Bekle bakacağım. Bekle.
<laughs> Tamam. Buradan da zıplayarak geçeriz. Bir şey olmaz. Buradan şuraya zıplarız.
Evet. Bunu yanlış deli gibi.
Yürü. O koydu.
Ben de yapacağım, bekle.
O koydu arkadaşlar, ben koymadım.
Aa, bana daha yetişmemiş bile. Oha, daha 2 tane var. Sabahtan beri topluyorum.
Oha nasıl? Sen öldün ya, o yüzden öyle oldu. Ya ama harbiden senin burada ölmen çok kötü olmuş. Birisi burada, birisi burada. Arkadaşlar psikolojim bozuluyor. Benim psikoloğum bozuluyor.
Balıkları alacağım. Bir tane hamsi var.
Balıkları al. Bir tane hamsi mi var? Vereyim.
Alamıyorum. Envanterim dolu diyor.
Doluymuş demek ki. Niye dolduruyorsun envanterini?
Ya ben bu peki nereye koyacağım?
Oo maşallah.
Yemek yemem gerekiyor.
Yap bir şeyler. <laughs>
<laughs> Şuraya koyacağım.
Şunları alayım. Gel buraya. Sen gelirsin bence. Tabii de gelecek. Tabii de gelecek.
Oha ha. Dedim o niye o kadar hızlı gidiyor?
<laughs> Ne bileyim.
Dedim gene açlıktan ölecek miyim?
<laughs> Ölürsün belki açlıktan falan. Al. Oy çok iyi. Ben buradan yapacağım. Burası daha iyi. Ay atlayamıyorum. Atlar mısın?
Tek balığı da hemen geliyor.
Köpek balığı. Bir şey olmaz.
Buradayım.
Çekil önümden.
Buradayım ben. Da bak.
Niye? Önüme niye geçiyorsun? <laughs>
Ya ama.
Bir tanesini sen aldın bu sefer.
Yusuf ikisini de öldüm.
Bak, onu sen alırsan var ya çok kötü olur. Bak.
Koyacağım.
Hayır alamaz.
<laughs> Gelmiyor.
Ben alacağım bu arada. Al sana. Delirirsin.
<laughs> Almıyor vardı. Niye? O daha dönüşecekti.
Ne bileyim.
Şey olacaktı.
Üf, bir de onunla mı uğraşacağım?
Aa, bak burada bir tane daha var. Gel gel. Gel.
Sen aldın kesin çünkü ben şeydeyim ya. Sen benim önümdesin bu arada.
Aha.
Al aldım. Ha.
Aa, ben de bunu alacağım. Bu daha değerli bu arada.
Bahane. Ben bir tane...
Aa, ne? Onu da ben alacağım. Ağla.
Oo sen al. Bakın arkadaşlar alıyorum, görüyor musunuz?
Aldım.
Bak alıyorum.
Ya.
Şunu alayım.
Bakalım başka bak. Aa,
O niye gelmedi? Gelir misiniz lütfen?
geleyim.
Gelmiyor.
Allah Allah. Ela ablam sıkıntı yok.
<laughs> Gelmiyor ama neden anlamadım.
Yoksa kendini köpek balığına yedin çünkü.
<laughs> Şimdi ben düz şey yapıyorum.
Buranın etrafını kapatmamız gerekiyor bunu yapabilmek.
Ne yapmamız gerekiyor?
Üstü daha, daha çok kapatabilmemiz için bu saman duvarlardan birazcık daha yapmamız gerekiyor.
Ben koyamıyorum saman şeyden.
Niye?
Ya tahtam var ama koyulmuyor. Kırmızı renk.
Saman değil mi? Duvar duvar.
Sal bölümü diyorum. Saman değil ya. Neyse hadi duvar yapayım. Duvar olmadığı için koyulmuyor.
Evet.
Al bir tane daha koyuyorum. Al. Al, her şeyi ben yapıyorum burada. Bu salda her şeyi ben yapıyorum.
Nereye?
O hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Oo.
Görüyor musunuz?
Zin.
Çoğunu ben yaptım. Bir tane yaptı sadece.
Acaba bu neydi lan bunun ismi?
<laughs> Merdiven.
Bu ha, merdiveni kim yaptı acaba?
<laughs> Bunu diğeri de ben yaptım.
Ama diğerinde sen bak diğerinde sen yaptın ama.
Bakın arkadaşlar mükemmel ötesi.
Mükemmel bir şey.
<laughs> Dur ben yerini değiştireceğim.
Mükemmel ötesi. Göstersene.
Gösteriyorum.
Acil şeyler.
Dur bak bunu da nereye koyayım biliyor musun? Al. Oy mükemmel. Görüyor musunuz? Oy bak çıktım.
Aa, iyi iyi. Güzel. Gelişmişsin.
Aynısını koydum. Bir şey koymadım ki. Tamam şimdi buraya duvar gelecek.
Onu biliyorum.
Ve bu akıllı şey burada kapanacak.
Evet.
O yüzden ben seni bak nereye koyayım biliyor musun? CNM.
Biz de şöyle yaparız gel. Bak gel.
Neredesin?
Bak.
Heh.
Buradayım. Yok burası olmaz.
Ya şu merdiveni kaldır şuradan. Bu ne? Allah Allah.
Ya niye olmuyor? Yanına şey de koyulmuyor.
Bak ne yaptım.
Bak koyulmuyor. Koyulmuyor buraya.
Boş ver koymasın. Şimdi bakın ben yapamıyorum ya. Tahtam yok. Dur tahta toplayacağım. Çık şuradan.
Ben şey yapacağım.
Çıkamıyorum. Ne yapacaksın?
Ben duvar yapacağım.
Tamam yap. Ben normal düz şey yapacağım. Düz artık neyse ne onunla. Bakın şuradaki şeyi alacağım. Hadi be alınır. Almadım. Alamadım. Hadi. Yaparsın koçum. Ya ama ben <laughs> nasıl alamadım onu?
Kim ben?
Kabul etmiyorum ben. Ben hiçbir şeyin kabul etmiyorum. Bunları alayım bari. Bir tanesini tek mi alabildim?
Var.
Hadi gelmiyor ya. Yürü git. Yürü git, kabul etmiyorum.
<laughs>
Gıcık. Bak sen bak bir de bana diyorsun tahta gönderiyorsun diye. Sen de gönderdin.
Nereye?
Tahta gönderiyorsun alırken. Ben hiç götürdüm mü tahta?
Ha evet.
Allah Allah. Bakın arkadaşlar, buradan alacağım şimdi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neyse.
Neydi? Evet arkadaş.
Ay ölüyorum. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Allah çarpsın ölüyorum. Bismillah. Öldü. <laughs> Ne?
Oo, sende ip varmış.
Ben öldüm.
Gene gel.
Ya çık ya. Niye benim eşyalarımı alıyorsun?
Ya ipini al oğlum. Eşyalarını mı aldım? Gel bak.
Eşyalarımı bırak.
Gel gel. Eşyalarını mı aldım ben senin?
Eşyalarımı aldın.
Eş.
Nasıl alın?
Gel lan.
Lan alınmıyor ha. Tamam alıyorum. Hepsini almışsın. Şaka.
İpi, <laughs> İpi al bari.
Aldım hepsini. Hepsini aldım, hepsini. İple ne yapacağım ben?
İple şey yapılıyordu. Ne yapılıyordu? Unuttum işte, bir şey yapılıyordu.
Ne, çok önemsiz bir şey ki unutmuşsun.
Çok önemli vallahi.
Oo.
Ben aldım.
Ya yürü git ya. Gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi bak. Bakayım ne yapılıyormuş.
Yiyemiyorum. Yemek ver bana. Ya, oğlum az önce çıktın ya.
Ne oldu?
Sen niye reklam?
<laughs> Arkadaşlar bu oyunda aşırı fazla reklam çıkıyor. Gıcık oldum. Allah Allah.
İnterneti kapatırsanız da bilmiyorum ama yani denemedik.
Ya onu denemedik. Denemedik. Denenecek bir şey yok çünkü. Ya arkadaşlar ya iple.
Ama yok.
Aa iple bu büyük merdivenden de yapılıyormuş. Ne gerek var şimdi? Bunlar nedir? Bunlar demirle yapılıyor. Biz o kadar gelemedik maalesef.
Devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, beğenin ki. Sizin beğenilerinize göre böyle şeylerin devamını çekiyorum. O kadar.
Evet. Sizin de önerdiğiniz bir böyle buna benzer bir oyun varsa hemen deneriz.
İlla buna benzemesine gerek yok. 2 kişilik falan olsun. Yeterli.
Ha evet.
Bakalım. Bunlar çok saçma saçma şeyler. Kalma var. Ben bu ne bu lan?
Alma.
Şu <laughs> kalma değil. Kanca, baltalı, kazma falan yapsam ne işime yarayacak bunlar? Mızrak da var.
Mızrak galiba köpek balığını öldürüyordu, hatırlamıyorum.
Yok. Yazıyor burada zaten. Bir araç diyor.
Ne yazıyor?
Ezme madenci taşıyıcı.
Dedi. Rahat kavrama falan bir şeyler diyor da. Gerek yok. Kazmada ezme ve madencilik diyor. Biz nasıl madencilik yapacağız?
O bilmiyorum. Sende kömür var mesela.
Ha.
O nasıl geldi ben bilmiyorum.
Bende kömür mü varmış? Aa, iki tane kömür var bende. <laughs> İlk defa. Bunları ne yapacağım şimdi ben? Bunlar hiçbir şeyime yaramıyor.
Bunun yerine bir de sandık olsa çok iyi olurdu ya.
Evet ya. Çok iyi olur da ben anlamıyorum nasıl şey yapacağım.
Sandık diyor. Ben benziyor ama sandık değil.
Şimdi arkadaşlar. En son yemek yiyordum da yeter.
Yiyemiyorum.
Aç mısın? <laughs> Niye yiyemiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ya üstüne dokunup altta kullan mı ne yazıyor? Bakayım ne yazıyormuş. Bak yemeğin üstüne dokun.
Nerede?
En altta kullanma yazıyor. Oraya bas.
Yemek nerede?
Çantanın içinde.
He. Yemeğim var mı ki o soru.
Üf, arkadaşlar görüyorsunuz nasıl birisi ya?
Atın beni buradan.
Yürü git.
Köpek balığı beni öldürsün burada.
Köpek balığı seni öldürsün bence de. Ama benim ölüşüm.
<laughs> Hemen eşyaları cukkalar.
Evet hemen hemen. Vallahi.
Yemek yok.
Yeme. Aa, öleceğim şimdi. Şaka yaptım. Tamam gelmedi, sakin.
Yemeğim yok. Bana yemek ver.
Yemek nasıl vereceğim sana?
Anne karnım acıktı.
<laughs>
Baktım çantam boş çıktı.
Tam yeter. <laughs> Ben şimdi sana...
Sesim çok
Hayır. Ben şimdi sana bunu nasıl atacağım? Atamayacağım.
bilmiyorum.
O zaman isteme. <laughs>
Öl alayım ben. <laughs>
Ya yürü git. Allah Allah. Dekor. Dekor yapalım mı? Rap yapalım mı dostum? Yapmayalım. Boş ver.
Ay, yapıyorum.
Şu <laughs> tabanın köşe kısmı ne işe yarıyor?
O ben de bilmiyorum.
Sen bir şey bil. Duvar mı <laughs> Ben biliyorsun diye.
Ya ben nereden bileyim sen?
Duvar mı yapayım, düz şeyden mi yapayım?
Duvar.
Duvar mı yapayım?
Duvar.
Yok, o zaman düz şeyden yapacağım.
Senin kafa.
<laughs> Susar mısın lütfen?
Tam tersini yapıyor delireceğim.
<laughs> Ya bak koyulmuyor.
<laughs> Buraya koyuyor, gel gel.
Arkadaşlar.
Ağlama gel.
Yürü git.
Buraya buraya.
Şimdi şu düz yüzeyi buraya mı koyayım? Aa, koymuyorum.
Buraya buraya gel.
Koymuyorum. Başka bir yere.
Niye koymuyorsun?
Çünkü senin dediğin olmasın diye. Ama başka yere de koyulmuyor ya.
Tamam. Bana ne, ben koydum. Ağla. Ağlasana.
Sen ağla. Koyulmuyor başka yere.
Ya ben koydum. <laughs>
Lan başka yere koyul.
O zaman rap yapalım dostum.
<laughs> <laughs> Duvar yapacağım. Dur.
Evet, duvar yap. Ben de şimdi yapacağım.
Koydum buraya. Wow, oha ne kadar güzel bir duvar yaptım. Hiç diğerlerine benzemiyor. Var ya, sıfır.
Aynen kardeşim.
<laughs> Çok iyi. Aa.
Seyirciler de öyle diyor zaten.
<laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar siz benim dediklerimi doğru diyorsunuzdur umarım yani. Ben buna mor dediysem mordur değil mi arkadaşlar? Evet mor.
Öyle bir şey var lan. Ben bir yerde görmüştüm.
Evet. Zaten var.
Perde neydi?
Perde mor.
Öyle bir şeydi değil mi?
Sen mor diyorsan perde mordur mu? Neyse öyle bir şeydi.
İşte öyle bir şey, evet.
Aklıma o geldi, o yüzden yaptım. Hadi be alırsın. Almadı arkadaşlar, ben kabul etmiyorum. Şunu alayım.
Arkadaş. Lan. Heh.
Alırsın.
Aa, yemek var.
Aldım.
Ama yiyemiyorum.
Aç mısın?
Yiyemiyorum.
Tamam.
Bana yemek gönderin.
La gönderemiyorum.
Bak 3 açlığım kaldı.
Öleceksin.
23 de susuzluğum kaldı.
Öleceksin. Öl.
Ama gene de geldim.
Geber. Oha lan senden 2 tane var.
Hani?
Benden bir tane daha yok.
O kim lan? Bu kim?
<laughs> Benden bir tane daha yok.
Ya git lan. Oğlum bu gitsene.
<laughs> Merhaba kardeşim.
<laughs> Bu kim?
Ne bileyim. Moral Edge diye ismi var. 27. Bak bu Mert oyunda.
Ya git.
Mert oyunda Game.
Niye geldi?
Arkadaşlar görüyor musun? Benim gibi aynısını yapmış. Burada diyor Moral Edge. Ya kimsin kardeşim sen? Niye benim videoma...
Git. Git ya.
<laughs> Git ya. Bunu atsın, atabiliyorsan at bunu.
Bakayım bir dur.
Karşı Moral Edge diye. Çıkar mısın?
Ya.
Gider misin?
Atamıyorum.
Atamıyor musun? Niye ya? Gitsene. Aa, ağlayacağım. Git kardeşim git ya. Gider misin lütfen? <clears throat>
Yazamıyorum. Ya yaşta merhaba dedim.
Merhaba dedim. Dur ben ne diyeyim biliyor musun? Buraya gel. İhtiyacım var.
Git ya.
Yeah. Günlük.
Şuna. Biz iki kişi yapmamış mıydık bunu?
Karşım. Biz evet 2 kişi yapmıştık ama nedense birisi daha geldi arkadaşlar. Gider misin?
Düşünsene burayı 5 kişi birden doluyor.
Oo. Oha, 5 kişi olmaz. Bu arada arkadaşlar gitti. Gitti yani.
Evet çok güzel.
Teşekkürler. Çok thank you. Bunları alacağım, durun. <clears throat> Ya ben ne yapayım? Duvar mı yapayım gene? Bakayım duvar yapabilecek miyim acaba?
Bak kesin tıklayınca gene reklam çıkacak bak.
Yok, yapamıyorum. <laughs> Arkadaşlar çok reklam çıkıyor ya.
Dokunmak istemiyorum. O inşa etme yeri bana diyor ki Dohan'la.
Dohan mı?
Hocam benim şivemin kayış.
Dohan. Kayış.
Ben biliyorum abi, ben biliyorum.
<laughs> Reklam çıktı. <laughs> Arkadaşlar aşırı reklam çıkıyor ama yeter ama yani.
Allah'tan oyundan atmaması iyi yani mesela sahte Minecraft'ta mesela arkadaşınla oynadığın zaman reklam çıkıyor atıyor ya oyundan. O iyi mesela.
Sahte Minecraft. <laughs>
<laughs>
Play Store'da var bu arada sahte Minecraft'lar ama ne kadar saçma. Mesela niye? Ne alaka yani? Bir de Play Store'da yani. Ne aşırı saçma arkadaşlar. Bir kere yükledim sadece öyle denemek için. Çimen pembeydi. <laughs> Gerçekten. Çok değişik değişik.
Ha bak buraya iki tane duvar koydum.
Bakayım ben koyabilecek miyim? Ben direkt düz yüzeye koyacağım.
Evet o şeyi koy. Evet.
Evet. Evet. Buraya koyamıyorum ya. Of, keşke oraya koyabilseydim.
Ya gene attım.
Ya koyulsana.
Oğlum
Lütfen koyulur musun canım benim?
havada yakaladı bana şey.
Koyuldu. Ne oldu?
Bak, odunu havada yakalıyor.
Kim ben? Aynen ben.
Oğlum atıyorum. Havada odun geliyor. Lan atılmıyor. Hı.
<laughs> Ben de hatırlıyorum. Oo, salımız 41 seviye bu arada. Çok iyi. Wow. Gel gel. Oy.
Ya
<laughs> Hepsini aldım. Halat falan geldi. Çok güzel şeyler geldi.
benim. Aa oğlum bana mama lazım.
Benim olmaz. Benim var.
Bunu atacağım. Bir de bunu atacağım. Bana şimdi yemek lazım. Oğlum yemeği nereden buldun?
Ya bana direkt geldi bu arada. Ben hiçbir yerden bulmadım yemek. Ya şu şeylerden çıkıyor herhalde. Hani büyük sandıklar falandan çıkıyor herhalde. Bilmiyorum. Şimdi ben ne yapayım?
Bana çık.
Hiçbir şey yapamıyorum. Bende 6 tane halat var. 20 tane badem var. 2 tane kömür var. Bunlar ne? Odun var. Odun 3 tane varmış. 20 tane şey var. 6 tane papatya gibi bir şey var ama ne gerek var anlamadım.
Oğlum, Attım vallahi.
Abi ne yaptım ben? Lan.
Bak.
Ha tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin. Neyse arkadaşlar.
Yeni bir şeyler yapmaya bakacağım. Ya bak.
Gene reklam çıktı ve ben videoyu bitiriyorum artık. Yeter. Reklam reklam reklam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani bu kadar olsun.
Bekle lan. Ben de geleceğim, bekle.
Tamam, bekliyorum, gel. Arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız alttan bir beğenin bakalım. Ona göre bakacağım. Çok beğeni gelirse demek ki çok istiyorsunuz.
Bekle, geldim.
Gerçekten mi?
Neredesin sen? Bak arkana bak.
Buradayım, buradayım.
Bana mama vermek istiyorsanız oynayın.
Merhaba.
Bu arada gelmek isteyenlere de şeyi veririz, kodu mu nedir?
<laughs> Böyle.
Veririz, gelirsiniz. Birlikte oynarız.
Aynen, belki. Belki olabilir. Neyse arkadaşlar işte.
Ama abone olanlardan tabii ki de.
Evet arkadaşlar. İşte beğenin, ona göre çekeriz falan. Neyse videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.